Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, yeni başlayanlar için Arapça altıncı kitap dördüncü kısım yirminci e, ünite alıştırmalarına devam ediyoruz. El müfredat vel istimalül lugavi. Evet, kelime ve kullanımları ile ilgili alıştırma e, diyor. E, ve e, nedir? E, hati cem'al kelimatil atiye. Evet, ilk alıştırmada şu verilen kelimelerin çoğulunu getir diyor. Mesela nurun çoğulu ne olacaktır? E, envar, değil mi? Peki e, şua, şua neydi? Işık. Bunun çoğulu ise eşi'a, yani ziya gibi. Diya neydi? O da ışık demek. Nur, o da ışık demek. Mıntıka, bu bölge manasında ve bunun çoğulu menatık, bölgeler. Haddun, sınır ve e, hudud ise bunun cemidir, e, sınırlar. Vad'un, vaziyet, durum ve evda ise vaziyetler, durumlar. Sahra e, nedir? Kaya, değil mi? Sahra, kubbetüs sahra, hani kaya, e, kaya üzerindeki kubbe manasında ve bunun çoğulu sıhardır. Şatı neydi? Sahil, kıyı. Peki çoğulu şevatı, sahiller. Şevatı'ül bahr, deniz sahilleri. Enhar, nehirler demekti. E, miş'al, meş'ale, değil mi? Meş'ale, bunun çoğulu da meşail manasında. Minber, bunun çoğulu da menabirdir, minberler. Diğer alıştırmada iştak, türet diyor. Min e, madde e, habere, yani habera kökünden el kelimatil münasibe, uygun kelimeler türet, şu cümlelere uygun. Vemle biha el feragat, ve bununla boşlukları doldur diyor. Hel necahte, kazandın mı, başardın mı? Fil, e, ne diyeceğiz? E, ihtibaril lugatil arabiyye, yani Arapça sınavında başardın mı diyeceğiz. Burada habere kökünden bakın iftial babında neyi elde ettik? E, bir mastar elde ettik. İhtibar, sınav demek. Peki ehbertu, ehbertu haber verdim. Evet, kime? Validi, babama, bi enneni misafirun gaden. Yani kendimin, benim yarın yolcu olduğumu haber verdim. Bu ehbertu de if'al babında ve kökü habera. Peki diğer cümle estemi'u ila tedribatil lugatil arabiyyeti fil muhteber. Muhteber nedir? Dil laboratuvarı burada. Laboratuvar manasında. Muhteber. Bunun da kökü e, bakın haberadır. Peki diğer e, cümle Hel hünake ehbarun cedidetun fi suhufil yevm. Yani bugünün gazetelerinde yeni haberler var mı? Hel hünake neydi? Var mı? Hel hünake ehbarun cedide, yeni haberler var mı? Hel e, hünake e, işte ne diyebiliriz? Mesela e, talibatun cedidetun, yeni e, öğrenciler var mı? Burada da ehbar yine ne oldu? E, habera kökünden e, türetilmiş oldu. Peki diğer e, alıştırma e, soru, soru değil diğer cümle. Yehtebirul ustaz. Burada da yehtebiru diyeceğiz. Ne demek? E, deniyor, sınav yapıyor hoca. Telamizehu, öğrencilerini deniyor, e, test ediyor. Fi nihayeti kulli usbu'in, her hafta sonunda liya'rife müstevahum, onların seviyelerini öğrenmek için. Diğer cümlemiz kânet tabibul cedidu kalilel hibra. Evet, yeni e, doktor e, neydi? Tecrübesi az. Bu el hibra deneyim demek. Tecrübe demek. Tecrübe de Arapçadır. E, o da e, bu, bu, bu aynı manada. Hibra tecrübe demek. Entadiru haberen min usrati. Evet, ailemden bir haber bekliyorum. Haber. Burada da doğrudan haber. Allahu habirun. Evet, bu da e, habir e, e, yine mübalağa kalıbında. Habirun bi ibadihi, kullarını çokça veya en iyi haber alandır. Ve alimun bima fi sudurihim. Ve onların göğüslerinde olanı, kalplerinde, sinelerinde olanı e, bilendir. Burada da ne diyor soruda? İşrah, yani açıkla. El ibaratil atiye, yani şu gelen ibareleri açıkla diyor. Mesela besatal İslamu livaehu ale şarkı. Ne demişti metinde? İslam sancağını doğuya yaydı demişti. Evet, bunun manası e, nedir? E, nasıl ifade edilebilir? Ey ennel İslam enteşere fi'ş-şark. Yani İslam batıda intişar etti, yayıldı manasındadır. Diğer cümlede Kasrul Hamra delilun natıkun bima kâne lil müslimine min hadaretin fil Endülüs. El Hamra Sarayı işte Müslümanların Endülüs'te ki durumlarına nedir? Konuşan bir delildir. Yani o medeniyetleri için konuşan bir delildir. Bunun manası da şöyledir. Kasrul Hamra, yani Hamra Sarayı, delilun ala meda tekaddumil müslimin.
E, Müslümanların ne kadar ilerlediğine fil hadareti, medeniyette, Müslümanların medeniyette ne kadar ile, ilerlediğine bir e, delildir. Bunun sonuna mesela fil Endülüs de ekleyebiliriz. Nerede ilerlediklerine fil Endülüs, Endülüs'te diyebiliriz. Diğer cümle vasalatil biladu evce azametiha ethna'el hukmul İslami. Evet, o ülke İslam hükmü esnasında azametinin zirvesine ulaştı. Bunu da nasıl açıklayabiliriz? Mesela şöyle diyebiliriz. Vasalatil biladu ila musteven alin cidden. Çok yüksek bir seviyeye ulaştı o ülke. Fi zilli hükmül İslam. Yani İslam'ın hükmü altında çok yüksek bir seviyeye ulaştı diyebiliriz. Diğer cümle kânetil Endülüs miş alen li Avrupa kulliha. Evet, e, neydi Endülüs? Avrupa'nın hepsi için e, bir e, meşaleydi. Evet, burada yukarıda meşalenin çoğulunu vermişti. Meşail diye, değil mi? Burada da evet, meşaleydi ne demek? Esbahatil Endülüs. E, Endülüs ne haline geldi? Misalen li Avrupa kulliha. Avrupa'nın hepsi için bir örnek, bir model haline geldi. Misal, model, örnek demek. Diğer alıştırma, istamilil kelimat, şu kelimeleri kullan diyor. El atiye verilen kelimeleri fi cümelin müfidetin, ifadeli cümlelerde min indike, yani kurduğun cümlelerde. Tumuh nedir? Açgözlülük, hırs demek. Ne diyebiliriz? Cümlemiz nasıl olabilir? E, aleyke en tetehalla an hâzâ tumuh. Yani senin bu açgözlülükten sıyrılman gerekir. Bu tetehalla uzaklaşmak, sıyrılmak manasında. İstitla, keşif, anket gibi manalara geliyor. Ve ne diyebiliriz mesela? Ve kânet netaicül istitla müfacieten. Yani anketin sonucu bir sürpriz oldu veya şaşırtıcı oldu. Müfaciye sürpriz demek. El, e, istitla neydi? Anket demekti. Mukaveme nedir? Direniş. Mesela mukavemetul meridi, yani hastanın direnci, ceyyidetun cidden, gerçekten çok iyiydi gibi. Burada bakın mukaveme ne manasında geldi? Direnç manasında geldi. Taziz ise destek, değil mi? Takviye, destek. Ne diyeceğiz? Hâzel mebna, bu bina, yehtacu ila tazizin, yani bir takviyeye ihtiyaç duyuyor. Bir desteğe ihtiyaç duyuyor. Evet, burada taziz bakın e, e, ne manasında? Destek, takviye. İltihama, ilteka, yani karşı karşıya e, gelmek. Ne diyeceğiz? Mesela iltehamel ceyşani E, iki ordu karşı karşıya geldi. Fi sehli, ova. Ovada karşı karşıya geldi. E, iltahama. Peki diğer e, fiil istevle ala. İstevle ala, istila etmek. İstila etmek, işgal etmek. Mesela ne diyebiliriz? İstevlel adu, düşman işgal etti alel Medine. Yani şehri e, işgal etti e, diyebiliriz. İstevlel adu, düşman işgal etti. Bu ala ile beraber kullanılıyor. İstevla dedik. Alıştırmalara inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.